Selçuklu Belediyesi Konya İl Sağlık Müdürlüğü ve Hayırseverler İşbirliği ile Selçuklu'ya yeni sağlık yatırımları kazandırılmaya devam ediyor. Bu kapsamda iki mahalleye yapılacak olan yeni sağlık tesislerinin protokolü Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Konya İl Sağlık Müdürü Mehmet Koç'la hayırseverler İsmail Kamber ve Fikri Kamber tarafından imzalandı. Selçuklu Belediyesi imzalanan protokolle birlikte Işıklar Mahallesi'nde arsasını temin ettiği alana beş hekimlik Aile Sağlığı Merkezi'ne hayırsever iş insanı Fikri Kamber de Yazır Mahallesi'nde beş hekimlik Aile Sağlığı Merkezi kazandıracak. Önemli iki yatırımın protokol imzası için bir araya geldiklerini ifade eden Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, sağlık alanında ve farklı alanlarda işbirliği yapmaya devam edeceklerini söyledi.
beş yıl içerisinde e, ilçemizde belediyemizin yer teminini yaptığı ve yapımını da üstlendiği on altı tanesi yüz on iki acil sağlık hizmetleri istasyonu, on dört tanesi de aile sağlığı merkezi, bir tanesi tarihi hemşirelik binasının e, ayakta fizik tedavi ve GETAT merkezi olarak düzenlenmesi, bir tane de aile gelişim merkezi projesi olmak üzere toplam otuz iki projeyi e, ilçemize kazandırmış olduk. Bugün bu hizmetlere e, iki yeni tesisi daha eklemiş olacağız.
Başkan Pekyatırmacı'ya teşekkür eden Konya İl Sağlık Müdürü Mehmet Koç da konuşmasını şu sözlerle tamamladı.
Selçuklu Belediye'mizin katkılarıyla çok güzel eserlere imza attık. Sayın Başkanımız biraz önce kendisi belirtti. Ben tekrarlamayacağım ama çok büyük yatırımlar, güzel yatırımlar halkımızın hizmetine sunuldu. Ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii özellikle hayırseverlerimiz de bu konuda çok büyük katkıları oldu. Ben Fikri Kamber amcamıza ve ailesine sağlıklı ömürler diliyorum. Rabbim bu hayırlarını kabul etsin.
Konuşmaların ardından Işıklar ve Yazır mahallelerine kazandırılacak olan sağlık yatırımlarının protokolü taraflarca imzalandı.
Allah razı olsun. Hayırlı olsun.